Ay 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 yanıyorum. Ay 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 çok fena. Ay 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 ya yağmur. Sen yeter ki sev kulun olayım. Bir dile bin yıl. Ben seni almazsam eğer mahvolurum biterim. Sen dahi dünyayı yıkarım başına. Kimselere yar etmem seni, bakmam gözyaşına. Bana gönlün var gibi gibi, yüzüme karşı git diyorsun ama bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez. Alemin ki
Biz de orada yazılım yazan çocuklarımıza, yazılım ihraç eden çocuklarımıza ücretsiz ofis veriyoruz. Yedi çocuğumuza ofis verdik, yedisi de ihracat yapıyor, iyi mi? Yedisi de ihracat yapıyor. Bizim milletimiz yetenekli. Yeter ki biz organize olalım. Yeter ki biz gereğini yapalım. Yedi tane genç çocuk, bilgisayarlarını bile biz aldık bazılarını. Çocuk cayır cayır ihracat yapıyor yurt dışına, döviz karşılığı yazılım satıyor. Biliyorsunuz ormanları havadan drone'la tohumlayan, orada drone yaptı bizim çocuklar. Gittik Manavgat'ta elli dönüm yeri bir günde yemyeşil orman ettik. Yani yeni buluşlar, buluş yapan çocuklarımız, Türkiye'mizin geleceği, şehrimizin geleceği. Şimdi seçimden sonra bunu daha da arttıracağız sizlerin desteğiyle yeniden görev aldığımızda inşallah. Bunları daha da arttıracağız.
Hep birlikte katılalım. Birliğiyle, oy birliğiyle Ümit Uysal. Elleri tutma zamanı şimdi. El birliğiyle, oy birliğiyle Ümit Uysal. Tanesi, severim nar tanesi, güzellerin içinde. Sabahlara dayanamam Osman Aga.
Gayet iyi. Sizi gördük daha iyi olduk. Ne var ne yok? Nasıl keyifler?
Daha iyi oldu.
İki, iki sandalye boş kaldı. Burada da buluştuk. Evet. Evet. Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba deyip geleceğim.
Çok çok şey gençlerden.
Eğdim söğüt dalını, saydım yapraklarını, yar amanlar gelmiş.